Zaranatta dahi Hakk'ın zatı mevcuttur. Kendilerinin mevcut olan yaratandan haberi dahi yok. Kesret dış alem bizim dış deri alemimizin görüntüsüdür. Ten alemi kaplayıcı aynen mektup zarfı gibidir. Gerçek malum olan ise içindeki gizlidir. Biz suretlerle, suret sevgileriyle devamlılık sürdürdüğümüzden dolayı perde gerisinden haberimiz dahi yok. Alışverişlerimizin devamlı perde gerisinden olduğunu bilemiyoruz. Perde gerisindeki zahir suretlerle devamlı alışverişteyiz. Kainat pazarını kuran, <clears throat> biz mahluklara mekan alışverişi yapan perde arkasındakidir. Verdiği nimetlere karşı nankör olma. Şükrane olarak Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz gibi bir Allah de, ben Allah diyorum deme. Dikkat et sözüm. Bir Allah de, ben Allah diyorum deme. Milyon defa söylesen bir Allah demenin yerini tutmaz. Biz bu alemde yaşamaya başladığımızdan bu alemden gidinceye kadar suret ve suretlerdeki isimleri zikredip ve gördük. Halen de zikretmeye ve görmeye de devam ediyoruz. Ahmet ismini, Mehmet ismini, birçok sayısı suretlere takılan isimleri her zaman da anmaktayız. Suretlerde takılan isimleri her zaman anmaktayız. Suretlere bürünmüşleri anımsatmaktayız. Paranın ismini, eşyanın ismini, her ismi her an anmaktayız. Ve onların özlemini duyduğumuz için sabırsızlıkla görmeyi arzu etmekteyiz. Fakat bizi ve bütün canlı veya cansızların hepsini halk edip var eden, rızkı veren Allah'ı bir kez dahi anlamıyoruz. Neden? Çünkü biz isim ve isimlerle örülmüş insanlara aşığız. O devamlı çağırdığımız ve kendisini canla başla arzu ettiğimizin hakikatine de ne olduğunu da bir bilsek, her esmada müsamaha olan o ismi zat-ı güzelliklerini bir görebilsek, işte o zaman anlarız ki çağırdığımız o isimdeki yaradanımızdır. Suret ve esmalara bağlandığımız için de suret ve esmanın geçiciliğine aldırmadan onları baki kılarak onlarla hasret gideriyoruz ve onlardan da medet bekliyoruz. Bu örtücü ve tutucu esmalardan esas yaradana kavuşup devamlı onun özlemini ve hasretinin ayrılığını kendimizde yaşamamız için ölmezden evvelki bir ölüm dahi vardır ki ona Allah'la vuslat denir. İşte o ölüme talip olabilirsek ona özlem olarak ah dediğimizde ağzımızdan çıkan aşk özlemi, aşk ateşi bütün dışımızı ve içimizi yakarak Bizden yana herhangi bir bu zerreceyi dahi bırakmaz. Kerem gibi Allah'ta yanarız. İşte o yanıp kül olan fani vücudumuzun yerine beka yani baki olan vücut gelir. Rabbim nasip etsin inşallah.